Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Selahattin DEMİRTAŞ'tan 6'lı masaya tepki, hiç mi utanmıyorsunuz? Muhalefet partilerinin bir araya gelerek oluşturduğu 6'lı masada gizli ittifak olarak görünen HDP'nin terör suçundan tutuklu bulunan eski eş başkanı Selahattin Demirtaş, artı gerçekte Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan ve diğer iki parti liderini topa tuttu. Demirtaş, muhalefetin belli başlı liderlerini olabildiğince dikkatle ve özenle takip ediyorum, söylemlerini, eylemlerini, söylemediklerini, mimiklerinden beden dillerine kadar tüm hareketlerini analiz etmeye çalışıyorum. Henüz derli toplu şekilde bir arada duracak ve ortak bir söylem üretip ortak bir sloganda oltranı oluşturamadıkları için aslında hiçbir şey söylemiyorlar, o kadar çok ve gereksiz şeyi tam bir kakafoni şeklinde söylüyorlar ki, sonuçta hiçbir şey söyleyememiş oluyorlar, dedi. Demirtaş, altılı masada buluşan parti liderlerine, lütfen artık kendinize gelin, diyerek şu sözlerle yüklendi, ortalama bir seçmen olarak sabah CHP'li oluyorum, öğlene doğru İYİ Partiliyim, öğleden sonra DEVA'ya geçiyorum, sonra HD'de karar kılıp akşam Gelecek Partisi'ne meylediyor, gece Saadet Partisi diyorum ve uyumadan önce yine kararsız kalıyorum. Ertesi sabah Türkiye İşçi Partisi tamamdır diyorum ama EMEP aklımı çeliyor, Sol Parti en iyisidir, özellikle öğlen sonrası, ama akşamları mutlaka Yeşil ve Sol gelecek diyorum. Bugün soldan kalktım çünkü, akşam kararsız uyuyorum, yarın ola hayrola. Tek bir soruyla bitireyim. 10 milyonlara bakıp da hiç mi utanmıyorsunuz? Ben siyasetçi olarak çok mahcubum, hapiste bile utanıyorum, meğer siz kararsız seçmenden daha kararsızmışsınız. Lütfen artık kendinize gelin. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.